İkinci vlog hoş geldiniz. Gözüküyor mu bilmiyorum park. Neyse. Saat üç oldu neredeyse. Keşke video sırasında döndürme olsa ya. Var mı bilmiyorum. Acaba bir uygulama var mı onun için? Vlog kısa olabilir. Ya vlog gene de uzun oluyor ama e, bu kısa olabilir. Dediğim gibi vlog kısa olabilir. Hadi bakalım. Kediye tamamı alacağım. Sonra eve gideceğim. Bugün dışarıya vallahi üç gündür dışarı şey için çıkıyorum. Ee, canım sıkınıyor. Üç gündür <laughs> internet, bir günde internet gitti. Bugün dışarı çıkasım yoktu. Bugün de internet gitti. Vallahi kendi internetim şu an bitmek üzere. Bu, bu arada bunu kendi e, normal internet gelince yükleyeceğim. Normalde takır takır yüklerim. Ama maalesef bunu normal internet gelince yükleyeceğim. Saat gözükmüyor çünkü <laughs> güneş var. Hadi bakalım. üç dakika olmuş. Bir böyle bir böyle çeviriyorum.
Normalde vlog, e, normalde, normalde vlog uzun tutarım. Ama e, ben no, no, normal dediğim gibi vlog uzun tutarım ama insana yanlış anlamasın diye ara sıra çekiyorum. Ara sıra çekiyorum. Şimdi yanlış anlayan olur. O yüzden hep böyle yüzümü çekiyorum. Uzun zamandır uzun zamandır vlog çekmiyordum. Ee, bir çekeyim dedim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ha, bugünlük bu kadar olsun. Ee, belki akşama oyun videoya gelir. Belki ufak tefek in, az internet yiyen, az internet yiyen oyunlar bir gün oynarım. Mesela Mortal Kombat az internet yiyordu. O yüzden onu oynarım. Az dediğim o da yiyor da. O da internette de inşallah az yer. Bir gün belki onu oynarım. Çünkü videolarım artık izlenmeye başladı. O yüzden araya boş geçmemem lazım. Günde bir tane video olsa bile çekmem lazım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yani bir gün iki tane e, video gelebilir. Eğer internet gelirse e, bir iki tane oyun videosu. Eğer internet gelmezse şu an eve gideceğim. İnternet varsa e, hemen videoya çekmeye başlayacağım. Bir iki tane. Eğer yoksa internet hemen Mortal Kombat oynayacağım. Onu yükleyeceğim. Ee, kendi internetim gitsin, gitsin umurumda değil. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Çünkü arayı boş bırakmamam lazım. Ee, YouTuber'ların en doğrusunu yapıyor. Arayı eğer boş bırakırsan izlemen düşer. Benim şu an izlemem ya böyle bir saniye. Telefon, e, te, telefon çaldı sandım da bildirim gelmiş. Sağda bakıyordum, bildirim gelmiş. Dediğim gibi e, arayı boş bırakmamamız lazım. Gene bir beş dakika.
Seni dediğim gibi arayı boş bırakmayacağım. YouTuber'lar böyle yapıyor. Genel YouTuber'lar. Hatta sevdiğim bir YouTuber vardı. Mete Özbey, İskegem T V. Eğer arayı boş bırakırsan izlemeyi düşer, beğeni düşer. Ben şu an be şu an beğeni kötü. üç dört kişi beğeniyor. üç dört kişi beğeniyor. Ama izlemeye şu an aşırı yükseldi. Ee, mesela bir video atıyorum kırk elli izleniyor. Eskiden bir iki kişi izliyordu. Ee, beş, beş yani normal dört kişi izliyordu. beş altı kişi izliyordu rastgele. Şimdi bu yüze çıkıyor ama beğenme sayısı gene aynı. üç, dört, bir, iki. O da kendim bir tane beğeniyorum. üç dört kişi de beş kişi de yabancılar. İnşallah bu böyle devam eder. Yani böyle dedim yani izlemeye böyle devam eder. İnşallah beğenme de artar. Allah'ım görüşürüz.